Oha sen bayağı gittin lan.
Abi en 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 ucuna kadar gitmen gerekiyor.
Sol tuşa basacaksın böyle.
Paraşüt takmıyoruz.
Aa, bak Esin at. Esin?
Esin açtın mı?
Hayır ben ah ah ah.
Açtın da açtın açtın da.
Yürüyerek indi.
Franklin var lan.
Olaylara bak. Ne oluyor lan? Bana vurursun anlarım da. Arabamı çizersin onu anlamam kardeşim.
Vurarsan o...
Vurarsan.
O amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyor orospu çocuğu?
O ne oldu? <laughs> Ne olacak şimdi?
Abi ya the sun in my man in black shit.
Hey.
Ana.
Hey.
Orospu çocuğu diye patlatıyorlar ama. <laughs> Yok o ses öyle bir ses çıkmayacaktı dur.
Kanka arabaya ne koydun lan?
Kafam.
Is that my car? Hangi tuşla başlatıyorum? Oğlum ne oluyor?
Mahmut'u verin!
Hangi tuşla patlatıyorum ben bunu ya? Hangi tuşla patlatıyorum ben bunu?
Hangi tuşla bas? Ya!
Ha, hangi tuşla?
Aa!
X, X, X amına
Alt F dört.
Ya sağdaki ya ne ne amına kodumu çi. Kime geleyim?
Siz girin.
Bana.
Abi çiroku. <laughs>
Yok diyor amına kodum çocuğu bir de. Sikseydim bir de. Ee, arkasında da kemerden yazıyor kocaman. Herkes de bakıyor bana orada. Çok utandım bu, bu kadar.
Ya amcık bir saat boyunca bunu mu dinledik şimdi biz?
Evet.
Scotch Brite.
Temizlik.
Temizlik ne rahat. Ne olacak?
Kamer. Bur burada da kısa.
Geliyorum Berkay.
Burada da kısasına bak.
Seni sikerim çocuk.
Kamer.
Berkay. Gel.
O ne oğlum, Tofaş'la yanlıyor. <laughs>
Hayır arabası kanka gel gel. Bak şimdi bir şey yapacağız, bir şey yapacağız. Dur dur bir şey yapacağız.
Ya niye binmedin oğlum?
Ay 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 özür dilerim özür dilerim. <laughs> F'ye basacaktım, G'ye bas.
Aha itfaiye arabasını çalayım mı? Yanan kızları söndürürüz. Vaa.
Ah! Geliyorum.
Fena bağırıyorsun.
Yanıyor, yanıyor musun kanka?
Geliyorum. Ah! Berkay.
Ben de yanıyorum.
Ah!
Aa aa aa! Aa!
Patlayamadım amına koyayım, patlayamadım.
Al al dur. Bin bin.
Ya-
Şunu.
Aa siki.
Senle senle seviş <laughs> nasıl hissediyorum biliyor musun? Bak böyle.
Kanka.
Tutun abi
Fazlafobiya, fazlafobiya.
Amınız mı yanıyor?
Işık
Öldü öldü amına koyayım önümüzdekine.
Oğlum kurt kırmızı geldi.
Önümüzdekine.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum burası, burası gülüş lan.
Abim ne çıkıyor ne o ne? Ah!
Oo.
Oğlum tepiyor. Burak tepiyor.
Ah! Ah dur, skill bomb atılıyor mu lan?
Aldım ışık. Aa.
Amına kodum boğası öl piç.
Aa!
Kanka öldüremiyorum bu arada.
Kanka adam domuz amına koyayım. Adam domuza dönüşebiliyorsa ölmüyordur. Ya bu kim geliyor öyle?
Selam. İ- İstanbul Belediye geliyor.
Lan! Lan!
<laughs> Amına koyayım do-
Hoş geldin.
Ya!
domuzun götüne su pompası sokmaya geldim. Bıcı bıcı yaparım. <laughs> Benimle.
Dalinle vıcı vıcı yaparım.
Sürekli shit postu.
Oh, dudağına bir öpücük.
Ya.
Oğlum araba.
<laughs> P U B G'de miyiz? Amına koyayım ne oluyor?
Oğlum ara.
<laughs>
Aa, P U B G videosunu hatırlıyor musun?
Oğlum nereye geliyoruz?
Ee,
Uçan araba.
Oğlum neye çarptım?
oğlum beni alın.
Oğlum Say Sa Sa Simon beni arıyor amına koyayım.
Kanka adam domuz amına koyayım.
Le öldü.
Abi bir şey diyeceğim, artık bir kaçar mısınız?
Aa hile mi var?
Hile var, hile var.
Hile mi var? Adam domuz amına koyayım.
Aa.
Aa aa bizim adam ha. Aa.
Ha.
Aa bak kankam. Seya.
Adam adam iki bin sekiz yüz level amına koyayım.
Amına koyayım. Adamın arabaya bak. Pavyon gibi araba yapmış. Anka Ankara pavyon. Bırak. Bırak.
Berkay. Aa.
<laughs>
Ne? Ne oluyor oğlum? Aa Berkay
Bırak.
Ne oluyor oğlum?
Berkay Berkay. Elendim elendim sen git.
Kamer kamer buldum. Buldum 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 buldum.
Kaçırıyorlar. Yardım edin.
Amına koydum çocuğu seni.
Oh!
<laughs> O düştü lan. Kamer.
Hayır. Beni alamazsınız. Amına koyayım havada öldüm. <laughs> Ya sikeceğim ya sen üçüncü bu. Amına koyacağım artık kolasını sikeceğim, anasını sikeceğim her yerde.
Yine döktü. Yine döktü.
Yeter ya yeter.
Evet o benim kanka.
Aa ti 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 aa. Aa, bir dakika. Sen, arabada sen varsın.
Kanka arabanın önü yok bu arada, ben olsun. Dişi yok bu arada kardeşim. <laughs>
Ne ara gittiniz oğlum oraya?
Bilmiyorum ama şurada aşağıda birisi var.
Kanka buran a-
Rockweather.
Sen kamera yukarıdan mı bakıyorsun? Ya bırakın.
<laughs> Bırak aşağı atlayarak öldü ama.
Berkay aklından bir sayı tut.
Tuttum.
iki ile çarp.
Çarptım.
dört ekle.
Ekledim.
ikiye böl.
Böldüm.
Çıkan sonucu ilk tuttuğun sayıdan çıkar.
Çıkardım.
on sekiz ekle.
<laughs> Tamam.
iki ile çarp.
<laughs> Tamam.
kırk yapar. Doğru mu?
Ay kırk dört.
Nasıl amına koyayım? Aklından bir sayı tut. Tut.
Ya yine mi?
Tut tut. iki ile çarp.
Çarptım.
kırk yapar. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. <laughs> Bu ne?
Berkay.
Niye bir tepki yok amına koyayım?
Berk Berkay.
<laughs> Efendim.
Aklından bir kelime tut.
Ya. <laughs>
Kelime.
Tuttum.
İki ile çarp.
<laughs> İki sikmek.
İki sikiş. <laughs> Ben de aynı şeyi tutmuşum lan belki.
Ya yine aynısı oldu. <laughs>
O Oo, o uçan kim?
Ya.
Oh!
Of.
Oh.
Bu da ne abi?
Duvar abi beni duvara soktu.
Devam eder.
Kanka bakın şimdi. Ben neyim oyunda?
Yok oldunuz oğlum.
Mafyayım değil mi? Ben ne yapıyorum? Para kaçırıyorum, adam öldürüyorum, cesetlerin üstünde geziyorum, marihuana satıyorum, uyuşturucu satıyorum, ithal ediyorum, ihracat ediyorum. Değil mi? Bu tip nasıl olur? Nasıl olur? E böyle kara para, kara para aklayan bir tipe benzer.
Nasıl oldu?
Ben neyim? Mafyayım. Anlatabildim mi? Teşekkür ederim. Bu ne yani? Benim mafya saydım oluyormuş. Anlatabildim mi? Teşekkür ederim.
Benim önümdeki kamiler siz misiniz?
Bilmem.
Senin amına korum patlatırsam var ya. Var ya yok ederim.
Allah senin. Ah lan kıyamam. Berkay gel lan gel.
Gel gel bana gelin bana gelin bana gelin bana gelin bana gelin.
Bu kim lan?
Aa İngiliz beyefendisi geldi amına. Amına koyayım ya.
Rıdvan abi gel Rıdvan abi.
<laughs> Siktir.
Vurma lan.
Gelsenize gelsenize. Şş.
Bir dakika Berkay'la dövüşüyoruz. Durur musunuz? Ih.
Bir dakika bir dakika. Ama...
Ya Allah belanı.
Son vuruşu yaptım.
Ya anam.
Ya o.
Onu.
Esin bu sen misin?
He.
Rıdvan abi dur.
Sıçtım ağzına senin.
Kanka dur.
<laughs>
Kanka dur. Kanka dur. Kanka dur. Kanka gelme.
Gel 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 gel.
Kanka gelme.
Gel gel meslek çıkışı gel.
Kanka gelme. Kanka ne olur. Kanka.
Bu anam için.
Uzak dur.
Bu babam için.
Ya. <chuckles>
<laughs> Al işte ya.
Al lan. Ih, ıh, ıh.
Vuramıyorum. <laughs> Ölüme vuruyor. Benim biri alabilir mi? Esin bu kim?
Bilmiyorum o çocuk işte.
O helikopterik olan mı? <laughs> Ya. Ulan abi o arabada ne yapıyorsun lan?
Ay Berkay kopardın beni ya.
Adam.
Berkay elemanı yenemiyorsan arkadaş olacaksın kural.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Oh.
Ulan gelsene bir vs bir yeniden gel Esin.